Şimdi tabii paradokstan devam edelim hocam. Hocam Hazreti Adem'e yani ilk zamana kadar döndü.
Tamam.
Oradan devam edelim.
Evet, şimdi paradoksun çözümü Zülkarneyn'de olduğu için o zaman Zülkarneyn'i ben yorum yaptım. Dedim ki onu ayrı tartışırız. Hı hı. Bu dedim Hazreti Adem'den kökenini alan bir insan olmayabilir. Dışarıdan bir insan olabilir. Çünkü paradoksu çözüyor. Şimdi bu en son, yani güneşin battığı yerdeki seyahatinin bütün geçmişe dönük yorumlarıydı.
Evet.
Şimdi burada bir tane daha var. Sümme etba sebebe. Bak bunlar hep tek ayet. Tekrar tabi oldu o sebebe. Yani tekrar aracın içine bindi ve araç onu bir yere götürdü. Nereye götürdü? Hatta iza belega matliya şems. Bu da güneşin doğduğu yere geldi. Yani öyle bir zamana geldi ki güneş, güneşin doğduğu yer.
Ne olabilir o zaman mesela?
İşte bu güneşin doğduğu yer daha güneş e, şöyle güneş var.
Yani yine dünya zamanı içerisinde bir zaman olur. Yani güneş var.
Bak güneş var ama dünyadaki insanlık yeni yeni bu güneşten faydalanmaya başlıyor. Canlılık insanlığa dönüşmüş veya hmm. insanlar yeni yeni dünyada bulunuyorlar. Ve yani ilk dönemleri, insanlık medeniyetinin ilk dönemleri bu. Onu nereden anlıyoruz? Burada mesela söylediği şeyden söylüyoruz. Vecede ha. Şimdi burada birincisinde orada bir kavim buldu dedi. Vecede. Burada vecede ha onu buldu diyor. Neyi buldu? Güneşi. Güneşi buldu. Bak kavmi gene anlatacak ama burada güneşe vurgu yaparak anlatıyor. Şimdi vecede ha tagrubu e, tatlu'u doğuyordu üstüne ala kavmin. Bir kavmin üstüne. Şimdi burada şunu söylüyor. Yani güneşin doğduğu yer derken güneşin kendi oluştuğu bir dönemden bahsetmiyor. O milyarlarca yıl önce. Bu ikisinin arasını ayırmak için şöyle yapmış. Burada güneşi buldu diye anlatmış. Bir kavmin de üstüne doğuyordu. Yani gene orada dünyanın bir dönemi ama orada o kavmin üstüne doğduğu bir ana götürdü bu araç Zülkarneyn'i diyor. Lem nec'al lehum min duniha sıtra. Burası da çok acayip. Lem nec'al yapmamıştık lehum onlara. Min neyden? Duniha ondan başka sıtra örtü. Şimdi burada sıtra kelimesi geçtiği için sütre. Bu sütre çok acayip. Burada anlattığı şeyi çok iyi anlamamız lazım. Güneş var. Güneşin yanında bir gezegen var. Bu gezegenin örtüsünden bahsediyor. Bak, insanların örtüsünden. Yani gezegenin içinde insanlar yaşıyor ve güneş var. Güneşten başka da örtüleri yok. Ne demek bu? Yani güneşin bir gezegeni örtmesi. Bunu şöyle anlayacağız. Bunu mesela çok değişik yorumlar yapıyorlar. Burada da kafalar karışıyor. Diyorlar ki burada insanlar çıplaktı. Hayır, öyle bir şey değil.
İnsanlar çıplak dünyanın içinde ilk ilkel dönemden bahsetmiyor bu. Evet, ona çok yakın bir dönemden bahsediyor ama burada anlattığı şey çok acayip. Burada şöyle bir şey, bak çizerek de göstereyim burada bizi izleyenlere. Mesela şurada bir güneş olsun. Burada da dünyası olsun. Buradan güneşin ışıkları geliyor. Şöyle gösterelim. Bu görünüyorsa bilmiyorum.
Ben şey yapayım bir dahaki program hocam. Şu tahtalar var ya, beyaz tahtalar, ondan şöyle küçük şöyle el tahtaları, ondan böyle daha net şey yaparız.
Ha, tamam onlardan e, yap yap. Böyle daha iyi, şey net olur. Şimdi güneşin ışığı vuruyor. Burada da bir gezegen var. Zaten bunu bugün uzayı gözleyen bütün astronotlar, astrologlar veya astronotlar ne diyelim, astronomlar, e, uzayla ilgili bütün çalışmaları yapan bilim adamları gezegenleri direkt göremiyorlar. Nereye, ne zaman görüyorlar biliyor musun? Güneş, yani o sistemdeki güneşin önünden o gezegen geçerken görüyorlar. Orada siyah bir kara nokta halinde. Çünkü orada bütün güneşin ışıkları geliyor, kara nokta halinde görünüyor. Onu da çok zor seçiyorlar. Şimdi burada böyle bir şeyden bahsediyor. Yani uzaydan güneşe doğru bakan bir insan dünyayı göremez. Neden göremez? Güneşin ışıkları dünyayı örter. Sadece gözlemle mi bu olur? Hayır. Güneşten gelen elektromanyetik bütün dalgalar, frekanslar sesi de örter. Herhangi bir dünyanın içindeki radyo şu bu faaliyetinin hepsini de örter. Yani sen dünyanın orada olduğunu bilmiyorsan güneşe doğru gidersin. Bu da akıllıca bir iş değildir, yanarsın. Dünyanın orada olduğunu bilen bir kişi gider bulur onu. Bu Zülkarneyn diyor ki bak dünyayı orada olduğunu biliyordu ve gitti onu orada buldu. Çünkü güneşin ışıkları onu örtüyordu. Yani bu bilgi evrensel sistemde de daha bilinmediği bir zamanda oluyor bu iş.
Hı hı hı, anladım.
Yani onların da dünyanın orada olduğundan ve içinde insanların yaşadığından bilgisinin olmadığı bir zamandaki bir yere gidiyor. Dünyanın bir konumuna ve önceki bir konumuna gidiyor. Burada da dünyayı buluyor. Şimdi bunu anlattıktan sonra dedi ki örtü yapmamıştık. Bu sütre, e, onu gene açalım. Mesela gece araba kullanıyorsun. Karşı taraftan da senin ışığı gözüne alıyor. Önünden bir ceylan geçti, kedi geçti, köpek geçti, göremezsin, vurursun. Bu illüzyon etkisi demektir. Bu illüzyon etkisinden bahsediyor burada. Bu illüzyon etkisi aslında senin bilgin varsa o sisteme ulaşırsın, yoksa ulaşamazsın demektir. Kezalike işte bu böyledir. Vekat ehatna, kuşatmıştık, kapsamımız altındaydı. Şimdi burada açıklama yapıyor. Yani bu, ben nasıl anlattım bunu? Dedim ki Zülkarneyn biliyordu ama diğer galaktik gezegenlerde diyelim veya sistemlerde dünyanın orada olduğunu bilinmediği bir zamana gitmişti. Ama burada öyle bir şey anlatıyor ki Zülkarneyn'in bildiğini de anlıyoruz. Çünkü Allah'tan bilgiler geliyor. Ehatna, biz onu kapsamımız içindeydi. Yani biliyorduk.
Bima ledeyhi hubra. Bizim yanımızdaki bilgide o vardı. Hubra bütün her şeyi en inceliğiyle iç yapısını dış yapısını bilmek demektir. Yani burada bu açıklamayı da koymuş buraya. Bak işte bu böyle. E tamam da orada nasıl oluyor? Öbür sistemler bilmiyor, zülkarneyn biliyor falan. Sen diyorsun ki zülkarneyn uzaylı olabilir de o uzaylılar bilmiyorsa zülkarneyn nasıl biliyor? İşte Zülkarneyn'e özel bir bilgi verildiğini ve bu bilginin bildiğini, yani orada dünyayı bulmak için öyle bir yere gidiyor ki güneş onu tamamen örtmüş. Orada dünyaya ait bir bilgi yok. E, uzaydan bir uzay aracıyla yaklaşıyorsun. Buradan cızırtı da gelmiyor, ses de gelmiyor, görüntü de gelmiyor, hiçbir şey de gelmiyor. Hepsini güneş ışığı yok etmiş. Anca bilirsen gidersin. Bunu anlatmak için şöyle söylemiş. Ve kat ehatna, biz onu kapsamıştık, kuşatmıştık. Bima ledeyhi hubra, en ince ayrıntısına kadar bu bilgiye sahiptik. Yani zülkarneyn bu işi biliyor demek istiyor. Şimdi bu ikinci seyahat. Başlangıca gitti. Birinci de sona gitti, ikinci de başlangıca gitti. Bütün insanlık dönemini kapsama altına aldı. Şimdi üçüncüye geleceğiz. Kaç dakika var? Daha var zamanımız.
Var.
Üçüncüye geleceğiz.
yirmi dakikamız var.
Ha. Şimdi tekrar sümme etba sebebe, tekrar bir sebebe bindi, dahil oldu. Geldi. Hatta iza belega beyne seddeyni. Şimdi bu beyne seddeyni de çok acayip. Bak burada birincisi güneşin doğduğu yer, ikincisi güneşin battığı yer. Bunların zodyak takviminde zamanlamasını bulmamız lazım. Onu unutturma, bulalım.
Tamam.
Bu üçüncü iki seddin arasına gitti. Daha set yapmak yok bak. Anlattığı yer, gittiği yeri iki seddin arası diyor. İki seddin arası. Şimdi bu iki seddin arası, bunu açalım biraz. Hem üçüncünün daha sonra set yapımını sonraki videoda anlatırız. <clears throat> Burada da e, beyne seddini vecede min dunihima kame. Ve onların hizasının ortasında bir kavim buldu. Yani dünyayı öyle bir yerde buldu ki bu iki settin tam orta noktasındaki bir hizalanmayla buldu. Şimdi bunu biz şöyle anlayabiliriz. Ancak ve ancak. Set kelimesini çözeceğiz. Bu iki settin bulunduğu yeri anlayacağız. Onların ortada hizalandıkları noktayı anlayacağız. Öyle çözeceğiz. Bunu gene zodyak takviminden çözebiliriz. Set kelimesi engel demek. Set şeklinde yazılırsa, yani Arapça S, Sin ve D harfinde yazılırsa bu gazdan, buluttan bir engel. Süt şeklinde okunursa gene S D yazılıyor ama süt okunuyor. Süt okunursa duvar engel. Bunlardan anlıyoruz Yasin suresinden.
Yasin suresinde biz onların önüne arkasına set çektik. Onlar göremezler, e, sanki gözleri yok kör gibi hareket ederler diye anlatırken inanmayanlar için burada görünmeyen bir engelden bahsediyor ve set kelimesini kullanıyor. Şimdi eğer set duman gibi, toz gibi, bulut gibi bir engelse o zaman biz bunu zodyak takviminde bu iki tane bulutsu olarak anlayabiliriz. Ve bunların hizalandığı bir yerde dünyanın bulunduğu noktayı bulmaya çalışabiliriz. Bu da yay takım yıldızında e, bulunuyor ve günümüzden yirmi üç bin sene önce. Yani milattan önce yirmi bir bin veya yirmi iki bin senelerine denk gelen bir konumda. Yay takım yıldızı çünkü orada. Yani demek ki üçüncü seyahatinde öyle bir yere gitmiş ki insanlık tarihinin daha da böyle biraz daha ortalarında. Demek ki bundan önce birinci seyahatinde daha önceki bir yere gitti. Yani milattan önceki yirmi üç bin değil de bir önceki zodyak kuşağına gidip insanlığın başladığını orada gördü. Ama burada seddi yapmak için geldiği yer iki tane bulutsunun hizalandığı bir zodyak dönemi. Bu da yay takımı yıldızında. Ha, buna başka yorum getiren de olabilir. Ama ben böyle buluyorum bunu. Şimdi buradaki durum şu. Min dunihime kavmen, orada da kavim buldu. La yekadune. Yani kayıt yapmıyorlardı. Yefkahune. Fıkıhları da yoktu. Kavlen. Sözlü olarak bile fıkıhları, kanunları yoktu. Yani bunların bir anayasası falan yoktu. Sözlü olarak bile anayasaları yoktu. Kayıtları da yoktu. Yekadune yefkahune kavlen. Şimdi bunu burada nasıl çevirmiş? Bak Elmalılı Hamdi Yazır bile bunu bana göre biraz hatalı çevirmiş. Ee, efendim hemen hemen söz anlayacak bir halde değil gibiydiler. Hem cümleyi böyle kıvrak yaptırmış. Hemen hemen söz anlayacak bir halde değil gibiydiler. Şimdi bunu başka şeylere bakarsan, tefsirlere bak, meallere bak, hepsinde diyor bunlar konuşma bilmiyordu. Hayır, hiç öyle değil. Çünkü hemen ayetin sonunda konuşacak Zülkarneyn ile. Konuşma bilmeyen adamlar nasıl konuşuyorlar? Konuşma bilmemekle alakası yok bunun. Burayı çok iyi anlamak lazım. Burada gittiği dönemde yekadune yefkahune kavlen. Sözlü olarak bile onların bir sistemleri yoktu. Yani ne fıkıhları vardı, ne kanunları, nizamları vardı, ne de kayıt altına alıyorlardı. Burada bir düzen olmamasından bahsediyor. Düzen yok. Neden yok? Şimdi anlayacağız. Düzen yok çünkü.
Ee, kavlen. Şimdi kalu ya Zülkarneyn, bak konuştular. Hemen ayet bitti, başladı konuşma. Şimdi konuşmaları yok dediğin zaman bu konuşmayı nereye koyacaksın? Yani burada hatalı çeviriler var, onu anlatmaya çalışıyorum. Konuşmayla alakası yok bunun, düzenle nizamla alakası var. Bir onu anlayalım. Şimdi burada diyorlar ki ya Zülkarneyn, hemen Zülkarneyn'e hitap ediyorlar. İnne Ya'cuc ve Ma'cuc. İşte buraya geldik şimdi işin bam teline. Yecüc ve Mecüc var burada ve kesinlikle müfsidune fil ert. Bu dünyanın içinde fesat çıkartacak hareketler yapıyorlar. Bu yufsidune fesat çıkartmayı da şöyle anlayacağız. Başka başka ayetlerden ben şimdi açarım, zaman yok. Fesat şu demek. Fesat senden karşı karşıya gelip de senden mücadele etmiyor.
Hmm.
Nasıl yapıyor? Sana diyor ki senin diyor amcanın oğlu senin hakkında şu lafı söyledi. Amcanın oğluna gidiyor, Murat da diyor senin hakkında şu lafı söyledi. Siz birbirinize giriyorsunuz. Birbirinizi kırdığınız zaman o sizin bu boşalttığınız alana gelip sahip oluyor. Bunu bugün de yürüten çok geniş sistemler var. Fesat şu demek, birbirine kırdır kardeşim, onlar zayıflasın, sonra ikisini de tek tek yutarsın. Şimdi bunlar fesat yapıyorlar diyor dünyada. Yani dünyayı ele geçirmeye çalışıyorlar demek. Yecüc'le Mecüc. Fehal. Ne dersin? Nec'alu leke. Sana yapalım bir şey getirelim. Harcan. Vergi. He, şimdi burada ne dediler? Biz dedik ki bunların fıkıhları yok, anayasaları bile yok, kayıtları, düzenleri yok. Bunlar diyorlar ki sen bizim başımıza kral ol. Çünkü vergi demek şu. Devleti kur. Devletin başına geç, vergiyi sen topla. Vergi topla demeleri bizim böyle düzenimiz yok. Sen kur bize bir düzen ve başımıza geç, kral ol. Şimdi burada Zülkarneyn'e şunu teklif ettiler. Kendi yaşadıkları o zamanda dünyanın düzenini sen kur ve burada yaşa. Şimdi ama Zülkarneyn ne diyecek? Efendim harcan. Ala en tec'ale. Ha, şartlı söylüyorlar bunu. Tec'ale sen de yap. Beynena ve beynehum. Bizimle onların arasına. Setten bir set yap. Yani görünmeyen bir engel yap. Şimdi set dediğimiz zaman görünmeyen bir engel olduğunu burada kesinlikle anlamamız lazım. Bunu neden söylüyorum? Bu set işini Zülkarneyn biraz sonra yapacak. Bu seti klasik yorumcular başta ne dedik? Bu setin iki çeşit yorum var. Bir klasik, bir modern. Modernin de iki türlüsü var. Klasik yorumcular şöyle düşünmüşler. İki tane dağ var. Arasına demirleri diziyorsun. Üstüne erimiş bakır döküyorsun. Set oluyor. Arka tarafta yecüc mecüc kalıyor. Bu tarafa ulaşamıyor. Böyle anlamışlar. Bu doğru mu? Bu doğru değil bence.
Hayır, her türlü yine geçer. Alttan geçer, üstten geçer. O varlıklar çıkmak isterse çıkarlar.
Her yerden geçer.
Ne kadar yukarı çıkartabilirsin ki onu? Kazar alttan geçer, üstten çıkar.
Yani alttan hadi geçemiyor, üstten çıktı. Üstten çıkamadı diyelim. Biz bunu bugün görmemiz lazım dünyanın üzerinde.
Ya o da var. Abi, tabii o da var.
Dünyanın üzerinde göremediğimize göre böyle bir şey.
Şeyler var. Bazı işte Hazreti Zülkarneyn Seddi ile ilgili işaretler falan denilen bazı tepelerin, dağlardaki görüntüler falan var şu anda.
Aşılamaz olması lazım.
E, yani
Uçak geçiyor üstünden. Aşıyor yani. E, uydular var görüyorsun. Yani aşmış insanoğlu.
o peki söylenenler nedir? Uydurma mı? Yani mesela işte bilmem ne dağın üzerinde bu Zülkarneyn Seddi'ydi.
Hangisi? E tabi onlar sonradan
Kalıntılardı denilen.
sonra insanların yakıştırmaları. Şimdi bir çare bulamayınca bu konu anlaşılan bir konu değil.
Çünkü şeyler var, çok ilginç resimler. İki böyle vadi arasında görünen kalıntılar falan da var bazı ülkelerde.
Olabilir. E, Çin Seddi'ne diyorlar, şuna diyorlar. Çünkü uzaydan bir tek izlenebilen set bugün dünya üzerinde bilinen Çin Seddi. E, Kafkas Dağları'nda düşünmüşler daha önce. Çünkü Kafkas Dağları'nın ötesi Rusya, soğuk bölge, Sibirya falan. O taraflara insanlar gidemediği için ya orayı onları hapsetti diye düşünmüşler falan ama bunların hiçbir tanesi doğru değil. Ondan sonra neden doğru değil? Burada bir kere set kelimesi, set görünmeyen bir engel demek. Bunu bir kere kafamıza yazacağız.
Yani orada bir kara delik ya da bir manyetik alan mı aslında çıkıyor?
Şimdi olabilir, olmayabilir. Onu yorumuna geçeceğiz. Hı. Zülkarneyn'in seddini yapma aşamasındaki ayrıntılar, orası da uzun sürer. Ona da bir şey yapalım.
Tamam, o zaman o bölüme ayrı bir bölüm yapalım.
Ayrı bir bölüm yapalım. Dur bunu bitirelim ama biraz daha burada bir şeyler söyleyeyim ben. Şimdi burada ne dedik? Zülkarneyn seddini yapacak. Onlar dediler ki bizim başımıza geç, kral ol. Sana vergileri toplama izni biz verelim. Ve sen bu vergileri topla, düzeni kur burada ve bunlarla bizim aramıza bir engel koy. Bu engel de set olsun, yani görünmeyen bir engel olsun. Yani bizi dünyaya buraya sınır çekip de siz burada tarafta yaşayın, onlar o tarafta yaşasın diye öyle bir şey yap demiyorlar. Bütün dünyayı bizim hakimiyetimize verecek bir şekilde sen bu engeli yap, oluştur diyorlar. Şimdi burada cevap verecek. Cevabını da alalım, sonra seddin yapımına geçelim. Kale ma mekkenni fihi rabbi hayrun. Şimdi burada dedi ki onlar ne dedi? Kral ol. Bu da diyor ki bak sizin bilmediğiniz bir şey var. Benim Allah'ın beni yerleştirdiği sistem sizin bu teklif ettiğinizden çok üstündür. Ne demek bu? Ya ben bütün dünyanın zamanlarının kralıyım. Siz bana ne teklif ediyorsunuz? Yani gel burada kral ol diyorsunuz. Anlamamışsınız konuyu diyor. Yani burada ben bütün zamanların kralıyım. Cevabı devam ediyor. Fe'ainuni. Bana getirin. Bir kuvvetin. Yani kuvvetinizle bana kol gücüyle, kol gücüyle yardımcı olun. Ec'al, getireyim ben de yapayım. Beyneküm, sizin aranızda ve beynehum, onların arasına redmen.
Ama peki o zaman o varlıklardan bir e, vücut gücü, gücü bir şey istiyor ya. O zaman tamam istiyor.
Dünyada insanlardan istiyor.
O zaman burada e, görünmez kısmı nasıl algılayacağız?
Şimdi bak burada iki tane yorum var.
İnsanların yaptığı bir şey.
Burada yorum var. İnsanlardan bu kuvvet, kol gücü istediği için Diyorlar ki bu Zülkarneyn aslında soyut bir varlık. Bu böyle yorum yapanlar var. O da doğru değil aslında da onun yorumlarını söyleyeyim. Soyut varlık çünkü somutta iş yapabilmek için somuttaki olan varlıklardan bir şey istiyor. Onlara yaptırıyor aslında.
Hı hı.
Çünkü bunu insanlar yapıyor diyorlar. Ama burada biraz ileride e, seddi yaparken Zülkarneyn de bizzat işin içinde somut olarak bulunduğunu anlayacağız.
Ya tam yardım, ne için yardım istiyor peki?
Bu şey geçerli değildir.
Yardım ne yapıyorlar onlar?
E şimdi burada yapacaklar biraz sonra. Onu öbür videoda anlatacağız. Şimdi burada esas önemli olan kelime redim. Bak dedi ki bize set yap, görünmeyen bir şey yap.
Hı hı.
O da dedi ki redim yapacağım. Bu redim ne? Reddetmek, itmek demek. Bu itici bir şey yapacağım diyor. Yani size set yapacağım demiyor.
Ha şey gibi mi? Hani bir alan var. İçeri giriyor. O da onu itiyor.
Manyetik.
Bu mu anlam?
Manyetik bir şey. Tabii manyetik. Şimdi bu manyetik demesi bir kere klasik iki dağın arasına demirleri dizdi falan, bu şey tamamen yok ediyor. Yani o yorumlar geçersiz oluyor. Modern yorumun ikinci türüne de burada atıf var gibi sanki. Yani burada ne diyorlar modern yorumun ikinci türü Zülkarneyn'in seddi için diyorlar ki burada CERN'de yapılan çalışmalar aslında bu seddi açmak için yapılan çalışmalardır.
Hı hı.
Burada bir mıknatıs kullanılıyor ve hızlandırıcı kullanılıyor. O mıknatısla boyut kapısını açmaya çalışıyorlar diyorlar.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bu yoruma burada redim kelimesi büyük destek veriyor. Redim dediği manyetik size bir şey yapacağım demek istiyor. Şimdi bunu burada istersen keselim.
Hı. Tamam, devam edelim.
Ondan sonra bu settin yapılışını anlatalım.
Tamam.
Daha iyi olur.